Göklerde ve yerde ne varsa hepsi kendisine ait olan, ilmi ve kudretiyle her şeyi kuşatmış, büyüklük ve fazl-ı kerem sahibi Zülcelali vel İkram olan Yüce Rabbimiz, Nisa suresi yüz yirmi beşinci ayeti kerimede şöyle ferman ediyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Bütün benliğini Allah'a teslim eden, daima iyilik yapan ve her türlü batıldan yüz çeviren İbrahim'in inanç sistemine içtenlikle uyan kimseden daha iyi iman sahibi kim vardır? Allah İbrahim'i kendisine dost edinmişti. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Allah dostlarından söz ediliyor sevgili dostlar. Onlar için korku ve hüzün yoktur buyuruluyor. Bütün bunlar deyim yerindeyse Rabbimizin bir dostluk defteri bulunduğunu ve bazı kullarını bu dostluk defteri içine aldığını gösteriyor. Yani bir ufuk koyuyor insanoğlunun önüne mübarek Kur'an. Allah'ın dostlar defterine girebilme ufku. Ve bunun mutlaka bir şifresi olmalı. Ahmet Taşgetiren hocamızın dediği gibi bir yol haritası bulunmalı. İnsan yüreğini o aşkla donattığında yol alabilmeli o ufka doğru. Ne götürecek bizleri dersiniz Allah'ın dostlar defterine girebilme ufkuna? Acaba bu yolun kılavuzu nedir? Hiç düşündünüz mü?
Peygamber kavlince nebilerin ve şehitlerin imrenerek baktığı, artık hüzün ve korkudan arınılan Rabbe dostluk gibi böyle bir özel statünün ehemmiyetini yeterince kavrayan, idrak eden insan işte bu şifreyi aramaya koyulur. Ve şundan emindir ki kullarının önüne dostluk defterini açan, ona götürecek yolun işaretlerini de koymuş olmalıdır. Belki önce dost ve sevgili sıfatlarıyla iltifat ettiği kullarına bakmak gerekiyor efendim, o işaretleri bulmak için. Sözleri ve davranışlarıyla insanlığın yoluna ışık tutan İbrahim aleyhisselam ve onunla olan rabıtasına Ceddim İbrahim sözleriyle dile getiren Muhammed aleyhisselam. Zira Mucizül Beyan Kur'an her iki peygamber için de üsve-i hasene, güzel örnek sıfatını kullanıyor. Öyleyse insanoğlu onların şahsiyet çizgilerini heceleyerek, onların kişiliklerinden kendi yüreğine ölçüler taşıyarak şifreyi çözüp dostluk defterine doğru yol alamaz mı? Necm suresinde alemlerin Rabbi dost İbrahim'i anlatırken onun çok vefakar oluşunu zikrediyor. İşte bir şifre daha değerli dostlar. Vefakar olmak kime? Elbette Allah'a karşı. Onunla hukukunu en zor şartlarda bile gözetmek, onu hep hatırlamak, onu unutmamak. Etrafını ateşe verdiklerinde Allah bana yeter diyen bir yürekle gidilir demek ki Allah dostluğuna. Kurban sınavında evladı bıçak altına alabilmekle sağlanır kurbiyet. Vefa sınavı gerçekten zor bir imtihan. Onu aşmayı başaransa o ufka doğru yürüyor efendim.